Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. İstanbul programıyla birlikteyiz. Enteresan bir program, onu söyleyeyim, öyle başlayayım. İki tane şartlı bir var. Bu da olayların rengini değiştiriyor ama bugün şartlı birlere birazcık bütçeyi rahat rahat ayırabiliriz gibi hissettim ben. Kendimce deneyeceğim en azından, öyle söyleyeyim. Ve o çerçevede de bir şablon oluşturdum, bir kurgu oluşturdum. Güzel böyle hani benzer bir yerde düşünüyorsak güzel böyle heyecanlı bir kupon oluşturabiliriz diye bir inancım var arkadaşlar. Geçen haftayı da aslında çok kısa özetlersek boş geçmedik. İki tane de altılı bulduk ama ikisi de maalesef para vermedi, takılmadı. Çok güzel beklerlerimiz vardı. Özellikle son pazar günü olması lazım galiba. İlk altılıda çok iyi gidiyorduk. 10 lirayla başladık. Bankomuz geldi. 8 at, 7 at, 4 at. Bakın 8 at, 7 at, 4 at bekler vardı. Ama neredeyse hepsi favori geldi diyebilirim. Altılı 2400 gibi bir şey verdi. Tabi en geniş şablonlardan ben değerlendirmek zorundayım. O yüzden çok da böyle bulduğuma sevinemedim. Ama boş geçmememiz güzeldi. İstanbul'da son dönemde hiç boşumuz yok arkadaşlar. Ve ben şu aralar vakit bulamıyorum. Başka kafamın takılı olduğu yerler var. İnşallah o konuda güzel haberlerle geleceğim. Şu an o yüzden kendimce bir totem yaptım. Çok bahsetmek istemiyorum ama biliyorsunuz hayat inişli çıkışlı. Bazen yokuş yukarı çıkmak gerekiyor. Ama önemli olan yokuş yukarı çıkmak değil, yokuş yukarı çıkmayı başarabilmek ve ondan sonra yokuş aşağıda biraz inebilmek diye düşünüyorum. Hatta yokuş aşağı inerken birazcık da böyle tam tersi yokuş yukarı çıkar gibi yıldızlara uzanmaya çalışacağız arkadaşlar. İstanbul'da dediğim gibi hep iyiydik. Son dönemde bence hep iyiyiz. Yani belirli bir standarttayız ama şu anlamda birazcık belki kötü ya da şanssızlık adını ne koyarsanız belki bizim birkaç kurguda yaptığımız hatayla. Gerçi altılının verdiği tutarlar da belli. Ama birkaç tane altılıyı belki daha iyi tutarlardaki altıları yakalayabilirdik. Biraz daha böyle konsantre olabilirdik diye. Yine de boş geçmediğimiz haftalar olsa da gidişatı biraz daha beslememiz gerekiyor. Daha iyisini birlikte yapabilmemiz gerekiyor. Daha henüz birlikte o en güzel şarkımızı, değil mi? O gecenin en böyle eksantrik bir saati vardır ya. Herkesin böyle aynı anda hiç konuşmadan buluştuğu ve birisinin başlattığı ve herkesin de devamını getirdiği o muhteşem şarkıyı sizinle beraber henüz daha söylemedik. Ama güzel şarkılar da söyledik. Sadece o final şarkısı henüz gelmedi. Bence o final şarkısında yakın bir zaman içerisinde söyleyeceğimizi düşünüyorum. Öyle bir inancım var arkadaşlar. Daha da fazla uzatmayayım. Destek olan arkadaşlarım için çok teşekkürler. Dediğim gibi bu kanaldan her zaman video gelecek. Benim amacım buradan ücretsiz bir şekilde, ben katıldığım her yerde ücretsiz bir şekilde size ulaşmayı planlıyorum. Aslında hedefim de bu doğrultuda ve buna yakın bir yerlerde gitmek istiyorum. Ama bir şekilde dediğim gibi size daha önce bahsetmiştim. Belki katıldan, amacım o değil kesinlikle. Sizinle böyle ücretsiz bir şekilde buluşup güzel tahminlerimizi paylaşıp ortaya güzel bir kompozisyon çıkartmak oldu her zaman aslında. Ve bu şekilde de devam etmek istiyorum. O yüzden ücretsiz gitmek istediğimi de söylemek isterim. Umarım da o şekilde giderim. Ve bu doğrultuda bana destek veren tüm arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. Tekrar tekrar beğenen, abone olan, yorum yapan, her zaman söylediğimiz gibi orada olduğunu hissettiren, bize iyi hissettiren, hayatı anlamlı kılan. Çünkü biz bunu seviyoruz, bu sporu seviyoruz.
Ve bu sporda benim yanımda olan tüm arkadaşlarıma sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Daha iyisini yapacağız ve bu sefer inşallah öyle bir amacım var. Kesintiye de uğramayacak. Dikkat ederseniz bayağıdır da artık belirli bir tempoya ulaştık. Kesintisiz bir şekilde inşallah arada tabii ufak tefek işler güçler çıkabilir ama öyle zaman zaman daha farklı işlerle alakalı ben böyle ufak tefek aralar verebiliyordum. Şu an hiç ara vermeden ilerlemek istiyorum. Tabii bunda da sizin katkınız çok büyük arkadaşlar. Onu da söylemek isterim. Daha da fazla uzatmıyorum. Çok fazla uzatmayacağım zaten. İnşallah. Hedefim o. Hemen tahminlere geçiyorum. Hızlı hızlı olabildiğince tahminleri bitireceğim. Videonun sonunda da şablonumuz var. Hemen geçmek isteyenler için de biliyorsunuz oraya bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ilk ayaktayız. İlk ayakta şartlı bir arkadaşlar. Hani çok fazla uzatmayacağım çünkü olmazsa olmaz 6 tane atım var. Şartlı birlere at yazmak için de uygun kurguyu da oluşturdum. Onu söyleyeyim. O yüzden olabildiğince at yazacağım. Hani benim deyimimle karanlık ormanlarda gezeceğiz birkaç ayak ama ondan sonra biraz daha güneşi göreceğiz. Hiç merak etmeyin. O dalların arasından o güneş bize de vuracak diye umut ediyorum. Ama olmazsa olmaz atlarım kimler? Tabii ki başta 2 numaralı Aycasa. Şimdi şartlı birlere detaya girmeyeceğim arkadaşlar. İşte orijin, itman pistini görebiliyorsak veya itmanların arka planda, işte bültenlerden, oradan buradan ulaşabildiğimiz dedikodulardan bir şekilde yani jokeyler, at sahibi, olaya bakış açısı, haralar gibi birçok kardeşleri, yani birçok detaya bakmaya çalışıyorum. Olabildiğince şartlı bir de bakılabilecek ne varsa inanın açıyorum tek tek. Hani yarış koşsa daha iyi. Hani tek tek böyle nereden ne yapmış, atıyorum Alemera'nın annesi kimmiş, ben mi hatırlamıyorum, hani koşu kazanmışlığı var mı gibi. Tek tek o yüzden bu detaya girmeyeceğim. Böyle en nihayetinde kendimce çıkardığım atları sizlerle paylaşıyorum. Başta 2 numaralı Aycasa, daha sonra 8 numaralı Paksi, 10 numaralı Seçil Kız. Ben de hemen ön plana çıktı bu atlar. Hemen yazacağım zaten. Daha sonra 9 numaralı Pelşin, 11 numaralı Selda Hatun ve 12 numaralı Starcan benim için olmazsa olmaz bir yerde. Onu söylemek isterim. Daha sonra çok geniş kuponlarda biraz daha şansımızı arttırmak istiyorsak, şartlı bir, biraz daha farklı bir ganyanla güne güzel başlamak istiyorsak ikinci altılıya 13 numaralı Şuarya, 5 numaralı Hızlı Hüma, yani ekürleri de yazdım artık kadar at yazmışken, ve 7 numaralı Matilda Hanım'ı da ilave ettim arkadaşlar. Aslında burada 13 at koşuyor ama ekürleri saymazsak 11 at koşuyor ve bende sadece 1 ve 3 dışarıda kaldı. Yapacak bir şey yok. Yani burayı olabildiğince böyle geçmek istedim. Öyle söyleyeyim. Garantisi yok hiçbir zaman ama olabildiğince geçmeye çalışmak istedim. Çünkü ulaşmak istediğim yerler var. Dolayısıyla ikinci ayakta da çok fazla risk almadım ama şöyle söyleyeyim, çok iyi koşması beklediğim bir at var. O da 9 numaralı Berhudar arkadaşlar. Ankara'dan çok iyi durumda geldiğini öğrendim. Burada uygun kilosuyla uygun şartlarda koştuğu inancındayım. Bambaşka bir Berhudar bize izletebilir. Dikkat, bence buraya özellikle çok fazla tuttuğunuz 1-2 at yoksa ön planda Mutlaka bence at yazıyorsanız 9 numaralı Berhudar'ı değerlendirin en azından. Ona göre şablonunuzu oluşturun derim. Onu söyleyeyim. Daha sonra 3 ve 6 hemen bende olmazsa olmaz bir yerde. Gravity of Love zaten Dilba takısı aldıktan sonra farklı koşmaya başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi İstanbul'da kazanmıştı, zaten bizde vardı. Daha sonra 1400'de yine 1.22 içerisinde Bursa'da. Son yarışını çok ölçü almayacağım ki. Yani ikinci oldu. Ölçü almayacağım dediğim yarışı. Hani bence asıl muhabbete tekrar geri döndü burada. Hemen yazdım. 6 numaralı Daywatch'u da anlatmama gerek yok. Belirli bir potansiyelde koşan ve bu tür mesafelerde ön tarafın karıştığı koşularda bir anda kendini gösterebilen bir safkan. O yüzden yazdım. İlk etapta yanlarına iki at daha ekledim ki birisi 8 numaralı Freshia ve bir diğeri de Ekürler 5 numaralı Velox. Velox ve Fluus Ventus gibi safkanların ekürü koşmasına bayılıyorum. O yüzden bir tanesini yazıyoruz. Diğeri de bizim oluyor. Ve böylece ortaya olmazsa olmazın 5 at çıkmış oluyor. Özellikle 9, 3 ve 6 bende ön planda ama bence 8 ve 5 de buraya yazılır gibi gözüküyor. Bir çizgi çektim. Dedim ya ben risk almayacağım. Risk almak isteyenler için zaten öncelikle 3 artı 2 atımı söyledim. Ama bundan sonraki koşuyu görmek istiyorum arkadaşlar net bir şekilde ilk etapta. Dolayısıyla ben buraya çok geniş kuponlarda altını çiziyorum. Ufaltmak için zaten bahsettim. 3 at veya 5 at yazabiliriz. Ama çok geniş kuponlarda bence artık bu saatten sonra risk almaya gerek yok. Sarmat, 4 numaralı Sarmat bir şekilde önde bırakırlarsa, ben bırakmayacaklarını düşündüm, o yüzden çizgi altında kaldı. Bırakırlar diyorsanız ilk sıralardan değerlendirmenizde fayda olabilir, onu da söyleyeyim. 1 numaralı Prensesi Ada, evet start problemi var, kilosu da ağır gibi gözüküyor ama starttan çıkarsa yarışın gidişatı çok uygun. Belli olmaz. Şimdi şansımıza çıkar eder bir şey olur. O yüzden yazdım. Bu kadar at yazmışken 2 numaralı Son Elçi'yi de bir dinçlik yarışı yapar. Bu tür mesafeler çok başarılı yarışları var. Evet aradan iyi dönemedi. Hani Son Elçi geçen sene muazzam yarışlar yapıyordu. Ama gördüğünüz gibi buradan sonra ufak bir ara gitti aslında. Şu aralarda da böyle ufak tefek minik araları var. Bir türlü olmadı. Hani o şurada bıraktığı yerden başlayamadı. Belki de bir sorun oluştu. Yine 47 günlük bir ara girmiş. Şimdi dinç gelir, o olur bu olur, ortalık karışır, bir bakmışsınız dışarıdan gelebilir. Yani gününde olduğu zaman biliyorsunuz startta kalsa da geliyor. O yüzden çok geniş kuponlarda 4, 1 ve 2'yi de ekledim arkadaşlar. Günün 3. ayağındayız. Evet benim için burası ilk etapta ulaşmaya çalıştığım yerdi. Dolayısıyla burada kazanmasını beklediğim bir safkan var. Çok fazla söze bence gerek yok. Neden? Kimden bahsediyorum? 9 numaralı Özmen Bey arkadaşlar. Müthiş bir safkan. Yani özellikle son yarışıyla hani evet ondan önceki üçüncülüğünde ben dedim acaba normal bir yerlerde mi gezinecek Çanakkale Zaferi koşusu ki o da fena değil. Üçüncü oldu zaten. Yani Baymırık, Ağır Oğlum orada boyun burun falan hani taraklama girdiler ama orada bir şüpheye düştük. Çünkü serisi vardı. Acaba dedik hani bir ilerisini yapamayacak mı? Biraz zorlandı, daha da mı zorlanacak derken bir sonraki Aziziye koşusunda Müthiş bir performans. Yani özellikle son 200'den sonrasına bayıldım ve yüksek tempoda giden yarışı yakın takip edip öyle 400'den sonra gelip bindiremezsiniz arkadaşlar. Çok zor. Yani her atın yapabileceği bir şey değil bu. Ama bunların hepsini bence unutun, bu söylediklerimi. Yani gerçekten unutun. Vaktiniz varsa bu Özmen Bey'le ilgili, o yüzden çok konuşma gerek yok diyorum. Selim Kaya'nın Yarıştayız kanalında bir röportajı var. Bence o röportajın içerisindeki Özmen Bey yorumunu dinleyin. Ya ben güveniyorum Selim Kaya'ya. Selim Kaya sonuçta şampiyon aromasını tatmış bir jokey. Hani o tür atların kumaşını, dokusunu hissetmiş ve birebir yaşamış bir jokey. Ben de güveniyorum Selim Kaya'ya. Benim de son gözlemlerim atın hakkında o yönde oldu. Hani Özmen Bey'in yaptığı son yarışla Selim Kaya'nın o röportajda anlattıkları çok uyum sağlıyor. Dolayısıyla benim için tek bir engel kaldı burada. Sentetik olması. Yani sentetikte de yapar mı? Bence yapması lazım. Eğer gerçekten Selim Kaya bu türlü bir attan bahsediyorsa, bunu hissettiyse şampiyonlar çok fazla pist ayırt etmiyor ki burası da sert bir pist. Yani kum olsaydı belki biraz daha tereddüt gösterebilirdik ama sentetikte sonuçta sert bir pist. Yine yakın markaj alır. Kim giderse gitsin hiç fark etmez. Yani Yel Bozan mı gidecekmiş? İşte belki ekürlerden birisi mi hamle yapacak? Hiç fark etmez. Yakın markaj alıp bir anda arttırabiliyor. Hani o yüzden ben de günün ilk bankosu olacak. Şunu söyleyeyim. Diğer bankoma daha çok güveniyorum. Hani at yarışı bu, ikisi de gelmeyebilir ama burada bir at tuttuğum için de ben biraz da yazdım. Onu söyleyeyim. Yani burası aslında bende çok karışmadı kafamda. Evet, burada Özmen Bey gelmezse birçok atın şansı var işte. Kayıpsız diyebilirsiniz değil mi abi? Yani Cevahir Kan'ın yaptığı yarışlar ortada, müthiş bir yarış. Çekinmiyor da değilim aslında ama en çok çekindiğim safkan da Baymırık. Yani Baymırık'ın sentetik pistte çok etkili bir hani performansa imza atmasını bekliyorum. Ama hani göze aldım onu. Özmen Bey'le kapışacaklar gibi gözüküyor benim baktığım yerden. Ben Özmen Bey'in son yarışını ortaya koyması dahilinde koşuyu kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Günün dördüncü ayağındayız. Burada 65 kilo olmasına rağmen yine de kazanmasını beklediğim safkan var ki o da 1 numaralı Köçek. Yani kuponu ufaltacağız. Nereden ufaltacağız? Hani bir heyecan yapalım. Nasıl yapabiliriz diyenler için bence ideal bir yerde Köçek. Gerçekten inanılmaz bir safkan çıkacaktır. Saat Göl'de çok üstüne gitmez. Çünkü giderse o da bitecek. Böyle tın tın gidip bitirebilirler ama ben Saat Göl'le bir yerden sonra hakim olacağını ve koşuyu bitirebileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla o yüzden heyecan yapmayı sevenler için de ideal bir yerde başka bir yönden bakarsak. Saat Göl kamikazelik yaparsa ben illaki gideyim yarışı daha da süratlendireyim, şöyle yapayım böyle yapayım gibi bir şey olursa işte o zaman yarış karışıyor ki aslında bunu bir yerden sonra bence bir yapacak daha at var ya, yapar mı bilmiyorum. O da 4 numaralı Iwo Jima. Yani Iwo Jima da iyi olduğu anlarda yakın takip edip bir yerden sonra bindirmek isteyen bir safkan. Ben Iwo Jima'dan da aslında burada enteresan bir performans bekliyorum. O yüzden ben rakiplerini geniş kuponlarda yazdım tabii ki. Ama başta olmazsa olmaz bir atım var. O da 9 numaralı Eparven. Eparven'e dikkat arkadaşlar. At yazıyorsanız buraya bence değerlendirmekte fayda var. Şöyle söyleyeyim, çok basitçe girmeyeyim detaya ama İki tane sentetik pist yarışı var. Birisi uzunda kazanmış. Hani çok da rahat kazanıyor 2.18 içerisinde. Birisi de 1500 metrede 1.39 içerisinde. Yani bu at grup 1 yarış. Bu at sentetik pisti seviyor. Hatta ondan sonra sentetik pistteki yarışından sonra atın güzel bir yarışı yok diyebilirim neredeyse. İşte yakınlarda gezdiği yarışlar var ama yani güzel bir yarış yok. En güzel yarışı son sentetik dördüncülüğü desem çok abartmış olmam. Şimdi tekrar sentetiğe geri dönüyor. Köçek 65 kilo, 1-2 atla olsa üstüne gitme potansiyeli var. Bir yerden sonra yarış hızlanırsa Eparven'e dikkat, kilosu çok uygun üstteki atlara göre. Bıraktığı yerde eğer özlediyse burayı bıraktığı yerden devam edebilirse, sentetik pist adına konuşuyorum. Çok başka bir Eparven bize izletebilir. Dikkat arkadaşlar. Hemen yazdım. 2 numaralı Kolega, sonlar karışırsa yazmamız gerekiyor. 3 numaralı Herekli. Herekli bu Doruk'un Ayazı gibi. Hani günündeyse koşacak işte. Ben açıkçası sırf o zihniyetle yazıyorum, onu söyleyeyim. Ayhan Kurşun herhalde rapor almış. Evet, yani kim biner bilmiyorum. Birkaç tane de buna tekliflerin gittiğini de biliyorum ama kim biner hiçbir fikrim yok açıkçası. Ama Herekli için fark etmeyecektir. Yani hani bir yere kadar çok rahat götürdüğü yarışlar olabiliyor. Öyle bir yarış olursa başka bir yönden bakarsak yarışta biraz sisli bir ortam da var. O yüzden ben yazdım. Son olarak da Iwo Jima mı Lucia mı gibi bir yerde kaldım ama Iwo Jima'nın böyle peyderpey koşması. İşte hani son Kocaeli yarışta fena değildi aslında ama ondan önceki sentetik yarışları da çok böyle güven vermedi. Hani bir at yazmaya da bütçe kaldı. Çünkü şartlı birlerde biraz zorladık. Yani o yüzden ben Lucia'yı tercih ettim. Şimdi kilosu uygun, şimdi iyi çıkar. Hani yarış istediği gibi gider. Bir bakmışsınız dışarıdan geliyor Lucia. Yani ben bir yazmak istedim. Yani burası bende bir. Evet, rakiplerinin her şeye rağmen bir adım önünde ama geniş kuponlarda olmazsa olmazım 9 numaralı Eparven. Daha sonra 2, 3 ve 8 diyorum arkadaşlar. Evet, günün 5. ayağındayız. İşte burada günün, yani benim baktığım yerden en azından en güvenilir safkanı koşuyor. O da 5 numaralı Statue of Liberty. Zaten ben bu ilk kazandığı sentetik yarışından sonra dedim nasıl bir atmış. Burada koştu ondan sonra 1400 metre sentetikte. Evet, yine favoriydi. Bayağı da iyi koştu. 1.60'a koştu. Bayağı uyanmışlar. Aslında bültenlerde o kıvamda değildi, onu söyleyeyim. Ben tereddütsüz banko vermiştim yani. Hiç dedim hani hiç geçilmez. Bizi yanıltmadı. Çok kolay kazandı. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Hani bence iki yarışında çok kolay kazandı Statue of Liberty. Hani bakın ciddi söylüyorum. Hani evet, hani Karataş arada böyle kamçısını çıkartıyor ama kamçısını çıkarttıktan sonra konuşuyorlar aralarında. Bakın yarışlarını izleyin. Karataş çıkartıyor, bakın hani sen çok iyi gidiyorsun, kamçıya gerek var mı? Yok diyor. Hani bir gösteriyor, bir hani hissettiriyor olduğunu kamçının. Ama çok kullandığını da söyleyemem yani. Hani sadece konuşuyorlar. Gerek yok. Bence zaten 5 boy öndeyim diyor hatta. Hani artık kullanma diyor mümkünse. Hani hissediyor onu çıkarttığını ve bana göre zorlanmadan kazanıyor Statue of Liberty. Ben bu şekilde kazanmış iki tane sentekte üst üste çok kolay kazanmış safkanı ve benzer grupta koştuğu için evet Hold Fast falan var, bir itirazım yok. Hani Süper Tomo'nun da enteresan yarışları var ama hani böyle performansları olmadı ikisinin de bence. Hani bence Statue of Liberty gibi değiller. Hani onu söyleyeyim. Benim kendi baktığım yerden böyle. At yarışında yoksa Koçaktay da kazanabilir. O ayrı bir konu. Panko da kazanabilir. Hiçbir itirazım yok ama Bana göre Statue of Liberty net bir iki sentetik koşu kazandı. Ve burada da 1400 sentetik benzer şartlara geliyor. Çok yüksek tempoları çıkabiliyor ve hani çok rahat yapabiliyor bunu. Daha benim için burada konuşulacak bir şey kalmıyor arkadaşlar. Eskiden biz şey derdik. Hani kader bile geçemez. Hani derdik yani. Böyle biraz da böyle iddiamızı ortaya koymak için. Yoksa biliyorsunuz at yarışında her şey olabilir ama benim için yarın Statue of Liberty kader bile geçemez diyorum arkadaşlar. Dolayısıyla ben de günün ikinci bankosu olacak 5 numaralı Statue of Liberty. Günün son ayağındayız. Şartlı bir çok konuşacak bir şeyim yok. Aynı ilk ayak gibi düşün. Yani burada da aynı ilk ayakta anlattığım gibi birçok şeye baktım. Kardeşlerinde kim ilk yarış kazanmış, kim son yarış kazanmış. Hani koşup da kazanan var mı işte, değil mi? Torlar burada iyi başladı diye hatırlıyorum gibi. Yani çime kim gider, kim gitmez, işte Biçer, Kısrak babası Alta gibi yani bir sürü şey detaya girdik mi? Hani burada her attan yarım saat konuşabiliriz. Arkadaşlar onu söyleyeyim. İşte Frikya'nın kaybettiği yarışlar, Sonalp'in kum performansı çimde oluyor mu olmuyor mu gibi. Hani birçok detaydan Turbo'yu bahsetmemize gerek yok en azından onu söyleyebilirim. Kısrak babası da Odiran olanlar var işte 4 numaralı Cilveloy gibi. Hani o yüzden bu tür detayları bir kere daha böyle ufaktan bir hatırlatmış oldum, çok girmiyorum ama bir tanesine gireyim, onunla başlayacağım çünkü. Çok kısa gireceğim. 5 numaralı Çiçek Tohumu. Yani bana göre benim baktığım yerden en iyi orijine sahip. Hani Baba Mevlüt, Kısrak babası Bamka 3. Yani ki Bamka 3'ün değil mi Yavuz On'un falan geçmişliği var yani. İstanbul'da da ilk yarışını ya kazanmıştı ya da çok iddialı koşmuştu, öyle hatırlıyorum. Çim pistte. Yani ki Bamka 3 bir yere kadar olayı çok değişik yerlerde götürdü, seviyelerde götürdü. Hani Baba Mevlüt de performansı ortada. 1200 metre çim, Ahmet Çelik, itman pisti bence gayet yeterli. Birden çıkıyor. Hani değil mi abi? Hani daha ne favori vereceğiz yani? 5 numaralı Çiçek Tohumu, daha sonra 7 numaralı Güllütay. Çok fazla konuşulan bir safkan olduğunu hani söyleyeyim. Hani uzaklardan hani öyle. Güllütay da yazılabilir at yazıyorsak tabii ki. 3 numaralı Buse bende yine olmazsa olmaz bir yerde, onu söyleyeyim. 4 numaralı Cilvelo'yu ben de yine başka bir şekilde ben yazacağım. Ben beğendim abi. Ben yapacak bir şey yok. Bir de buradaki yanılmıyorsam en büyük safkandı galiba yaş ay olarak. Hani 2022 değil mi bunlar? 2022'nin işte ay farkıyla galiba öyle bir şey hatırlıyorum ama şimdi tek tek bakmayayım tabii. 10 numaralı Siyah Kuş'ta yazdım. İlk etaptaki 5 atımı böylece belirlemiş oldum. Yani 5, 7, 3, 4 ve 10. Çok daha geniş kuponlarda bütçemiz kaldıysa, yerimiz kaldıysa, kurgumuz uygunsa 9 numaralı Koçbaşar bu sefer Ercan Çankaya farkıyla yazdım. Hani Yaşarcık'tan çok misal yani işte Kısrak babası Tamer'in oğlundan çok Ercan Çankaya daha etkiliydi bende. O yüzden eklemek istedim. Ve 2 numaralı Ayferide'yi de benzer sebeplerle yazdığımı söylemek isterim. Onu da ilave ettim arkadaşlar çok geniş kuponlarda. Yani ortaya bir karışık yaptım aslında yani çizgi altında. Hazır şartlı bir bulmuşken böyle birkaç farklı sebeple de birkaç atı yazmak istedim arkadaşlar. İstanbul'da bu şekilde şansımı deneyeceğim. Umarım çok güzel bir gün geçirirsiniz arkadaşlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Yarın yetiştirebilirsem ilk altılıyı, birinci altılıyı X hesabımdan paylaşacağım. Onu söyleyeyim. Herkese dediğim gibi bol şanslar, muhteşem bir gün geçirin. Desteğiniz için çok teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle.